Biz AK Parti olarak büyük ve güçlü Türkiye idealimiz için çalışıyoruz. Kadın erkek omuz omuza büyük Türkiye'yi inşa edeceğimiz inancımız tamdır.
AK Parti Edirne Kadın Kolları Başkanlığı tarafından sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle basın açıklaması düzenlendi. Açıklamayı yapan AK Parti Edirne Kadın Kolları Başkanı Nergiz İnce, AK Parti döneminde kadınlar için pek çok çalışma yapıldığını ifade etti. Büyük ve güçlü Türkiye ideali için çok çalıştıklarını belirten İnce, kadın erkek omuz omuza büyük Türkiye'yi inşa edeceğimize inanıyoruz dedi.
Bugün azimle, kararlılıkla, emeğiyle mücadele veren emekçi kadınların günü. sekiz Mart vesilesiyle emekçi tüm kadınlara selam ediyorum. Alın terinin, emeğin hakkını her daim koruyan bir medeniyetin mensubu olarak kadınların alın terlerine saygılarımı sunuyorum. Bizim aslında sekiz Mart'ta vereceğimiz en büyük mesaj, Büyük Türkiye hedefimizi kadın erkek omuz omuza gerçekleştireceğimizdir. Bu hayalimizi beşeri sermayenin önemli bir parçası olan fabrika işçisinden ev kadınlarına, beyaz yakalıdan mavi yakalıya, kırdan kente kadar tüm kadınların emeğiyle gerçekleştireceğiz. Kadın emeğini anmayı görev saydığımız bugün de Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti olarak iki bin ikiden bu yana hem temel insan hakları hem de beşeri sermayenin güçlendirilmesi perspektifiyle kadının eğitim, sağlık, istihdam, karar alma mekanizmalarına katılımı yönünde pek çok düzenleme yaptık. iki bin ikide Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Hakkari'de ilan edilen ilk seçim beyannamemizde kadına yönelik şiddetle ve kadın yoksulluğuyla mücadele edeceğimizi topluma beyan ettik. Her seçimde de buna yeni hedefler ekledik. AK Parti hükümetleri döneminde eğitim en önemli fırsat eşitliği aracı olarak kabul edilmiştir. Kararlılığımız sonucunda iki bin iki yılında yükseköğretim kız öğrenci oranı yüzde on üç buçuk iken bu rakam iki bin yirmide yüzde kırk sekiz buçuğa ulaşmıştır. S G K teşvikleri, gelir vergisi ve kadın kooperatiflerinde yaptığımız yasal düzenlemeler, hibe ve fonlardaki kadınlar lehine yaptığımız uygulamalar ile kadınların iş hayatına işçi, çiftçi, girişimci olarak katılımını destekledik. Kadın iş gücüne katılma oranı yüzde yirmi yediden yüzde otuz dörde, kadın istihdamı altı milyondan on milyona yükseldi. Kadın kolları olarak bizler de Hem il il Türkiye'yi dolaştığımız kadın emeği buluşmalarımızda hem de nerede kalmıştık eğitim projemizle beşeri sermayemizi güçlendirmek için çalışıyoruz. Tüm dünya gibi bizim de canımızı yakan kadına yönelik şiddetle de mücadele etmekte kararlıyız. Kadına yönelik şiddet gibi çok ağır konular tek bir kanun ile, tek bir metin ile bir kalemde bitecek, sonuç alınacak konular değildir. Ama şunu apaçık söylüyoruz. Bu konuda asla toleransımız yok. Bunu iki bin iki yılında daha ilk seçim beyannamemizde de ifade ettik. O gün bugündür kararlılığımızı ifade eden düzenlemeleri hayata geçiriyoruz. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde anayasada, T C K'da yaptığımız değişiklikler ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ile kadına yönelik şiddet ile mücadelede önemli mesafeler aldık. Çalışmaları devam eden yeni düzenleme ile de kararlılığımızı bir kez daha vurguluyoruz. İyi hal ve tutuklama şartlarını yeniden düzenliyor ve kadına yönelik şiddetin cezalarını artırıyoruz. Son olarak biz AK Parti olarak büyük ve güçlü Türkiye idealimiz için çalışıyoruz. Kadın erkek omuz omuza büyük Türkiye'yi inşa edeceğimiz inancımız tamdır.